4 Aralık Dünya Madenciler Günü. Dolayısıyla Buca bu anlamda da bugünü ölümsüzleştirmek için güzel bir adım attı. Şimdi Buca'ya çevirelim kameralarımızı. Karşımızda muhabir arkadaşımız Tezcan İkizler var ve yanında da Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina. Tezcan, sözü size bırakıyoruz.
Evet, Mehmet Ali Deniz, bugün 4 Aralık Dünya Madenciler Günü. Hiç kuşku yok ki biz madenciler deyince bundan bir yıl önce, yani 13 Mayıs 2014'e gidiyoruz. Soma'da yerin binlerce metre altında hayatını kaybeden 301 madenciyi bir kez daha buradan saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Evet, yanımızda konuğumuz var, Buca Belediye Başkanı Sayın Levent Piriştina. Aslında Buca yine 4 Aralık Dünya Madenciler Günü ile ilgili hassasiyetini gösterdi ve Buca'nın tam merkezine, yani Forvet Caddesi'ne hemen arkamızda görmüş olduğunuz bu anıtı kazandırdı. Burada 301 madenci ve dünyadaki birçok madenci de ölümsüzleşti. Yanımızda konuğumuz var, Buca Belediye Başkanı Sayın Levent Piriştina. Evet Sayın Piriştina, çıkış noktanız neydi efendim?
Efendim tabii öncelikle iyi akşamlar. Bugün biz de bu soğuk havada bu güzel anlamlı günde bizimle olmaktan, bizi yalnız bırakmadığınız için size teşekkür ediyorum. Çıkış noktamız tabii Dünya Madenciler Günü aslında gönülden geçen, zengin maden ocaklarımızla, okulda okuyan üniversitelerimizin geleceğiyle, aslında sektörün sorunlarıyla bir bayram tadında anılması gereken bir gün. Fakat bu kısa tarihte, kısa dönemde yaşanan olumsuzluklar, verilen canlar, kaybedilen maden emekçileri maalesef bu günü böyle hüzünle anmamıza, gözyaşlarıyla anmamıza sebep oluyor. Biz istedik ki bu bir anıt olmasın, bu bir heykel olmasın. Sadece yılın bir günü gelip o kaybettiklerimizi rahmetle anıp ailelerini burada ufak da olsa yüreklerine su serpmeyelim. Öyle bir yere heykeli koyalım ki her geçen o heykele baksın, şöyle bir vicdan muhasebesi yapsın, maden emekçilerini unutmasın, yerin altında, kilometrelerce altında çocukları yatağa aç gitmesin diye verilen mücadeleyi hatırlasınlar ve o duygularla onlara sahiplensinler ve tabii esas önemlisi orada yapılan imari, bunu yaratan suçları da vicdanlarında affetmesinler istedik.
Efendim, acaba kazadan sonra madenciler için gerekli düzenlemeler yapıldı mı? Şu anda madenciler mutlu mu?
Tabii bizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan çalışmaları takip ettiğimiz kadarıyla biraz önce Genel Başkan Yardımcımızın da konuşmasında ifade ettiği gibi sanırım 200 bin TL maliyet var diye kurtarma odaları reddedilmiş, yaşam odaları.
Yaşam odaları.
Evet, bunu duymak çok üzüyor. O anaların gözyaşları, çocukların babam ne zaman gelecek eve diyen sesleri nasıl duymazdan gelinir bilmiyorum ama umuyorum Buca'da buradan geçerken hemşehrilerimiz her baktığında onu arayacaktır. Bizim niyetimiz, esas amacımız ki böyle olmalıdır. Hüzünleri daha sonrasında geride bırakaraktan madencilere gurur duyan, yıllarca can kaybı vermeyen, onların iş güvencesi, ücret tarifesi, yaşam standartları olması gereken konuma gelir. O zaman bu heykele bakılıp ya ne eski günlerdi, bak nerelerden nerelere geldik, artık maden emekçileri de hak ettiğini alıyor. Eve dönme endişesinde çalışmıyor. Bu heykel umuyorum bir gün anlamsız hale gelir.
Efendim aslında bugünkü törenden isterseniz hafta sonu ilçenizde hayli yoğun bir atmosfer yaşanacak. İki ilçe başkan adayı yarışıyor. Sayın Çağdaş Kaya ve Sayın Güngör Kaya. Aslında ikisinin soy isimleri de Kaya. Hatta siyasi kulislerde Kaya gibi rakipler olarak anlıyorlar. Hemen soralım, belediye başkanı olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz başında da söyledik. Ben inanıyorum ki pazar günü Buca'nın örgütünün başına bir Kaya gelecek. Ama Çağdaş Kaya gelir, ama Güngör Kaya gelir. Cumhuriyet Halk Partisi kazanır. Bizler de onları ben başta bugüne kadar, şu saate kadar son derece seviyeli. Buca'da hep olduğu gibi gene iki tane genel seçim gördük. Bir yerel seçim gördük. Cumhurbaşkanlığı seçimi yaptık. Ön seçim yaptık. Her zaman barışı, sükuneti, sağduyu hiç kaybetmedik. Yine öyle devam ediyoruz. Bunun pazar günü de süreceğine inanıyorum. Onlara başarılar diliyorum.
Sizin gözünüzde nasıl bir ilçe başkanı profili var efendim?
Yani bu Buca için, İzmir için farklı 81 vilayet için değil. Örgütüyle belediyesinin uyumunu, ahengini, ritmini kaybetmemiş ilçe ve örgüt ilişkisi, belediye ilişkisi. Bu zaten sırf benim özelimde aradığım bir kriter değildir. Ama bugün itibariyle bakıldığında adaylar zaten fazlasıyla bu özelliklere sahip. Ben inanıyorum pazartesi sabahı örgüt yeni başkanıyla, eski başkan zaten aday olmadığı için yeni başkanıyla yoluna devam edecektir. Bizler de örgütle olan ilişkilerimizi her zaman olduğu gibi sıcak, dinamik, içten tutacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İki tarafa da başarılar diliyorum.
Efendim projeniz bir bir hayata geçmeye devam ediyor. Özellikle Pırlanta Çocuk Kulübü geçtiğimiz günlerde Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geldi, açılışını yaptı. Peki önümüzdeki günlerde hangi projeler ilçenizde hayat bulacak?
Tabii bunu bugünkü heykel açılışında özellikle burada bekleyen vatandaşlarımız da sordu. Hem burada olamayan izleyicilerimiz de duymuş olalım.
Özellikle kentsel dönüşüm, ilçenizde beklenen projelerin başına kentsel dönüşüm geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii hatta biz şöyle genel şöyle bahsedebilirim. 2016 Buca için bir şantiye yılı olacak dedik. Hem kültür anlamında, sosyal anlamda, spor anlamında, bina anlamında ve kentin dönüşmesi, insanın dönüşmesi, bol kültürlü, bol sanatlı, yeni, sağlıklı, binalı bir Buca bekliyoruz. Gençlik merkezimiz hazırlanıyor, spor merkezimiz hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde temelleri atılacak Kasaplar Meydanı yaza bitiyor. Şirinyer projesi sanırım 2-3 aya projelenme aşaması bitiyor. Meclis kararlarını alıyoruz. Yani aslında hep o söz verdiğimiz insan odaklı ama şehirde trafiği malumunuz 2016'da Doğuş Caddesi'ni hayata geçireceğiz.
Özellikle tramvay var.
Tramvayın müjdesini
Bu konuyu da bir müjdesini son şekillenmesi nasıl olur? Çünkü yıllardan beri atıl kullanılan bir hat Buca kısmı, üniversite kenti Buca.
İşte Buca'nın böyle hep övündüğü bazı temel öğeleri vardı. Üniversite kenti olması, bereketli topraklar olması. Üniversite kenti diyordu, bir gençlik merkezi yoktu. 2016'da gelecek. Her şeyi güzel yapsanız trafiği sıkışan bir Buca'da bu güzelliklere ulaşamadıktan sonra güzelliklerin bir anlamı yoktu. Şimdi bir Doğuş Caddesi bitiyor. Ondan sonra başka bir sürprizimiz gelecek.
Umuyorum daha henüz karayolları görüşünü aldık. Büyükşehir şu an kamulaştırmanı çalışıyor. Bir yıldız girişi yapacağız çevre yolundan. O da trafiğe böyle tam bir neşter vuracak.
Efendim, Homeros Bulvarı'nın otoyola kadar uzaması konusunda bir çalışmanız var mı?
O tabii ilçe belediyesi sınırlarında değil ama Büyükşehir Belediye'miz her fırsatta dile getiriyorlar.
Kamulaştırma ile ilgili yapılan bir çalışmalar şu anda
Var. Sanırım Büyükşehir Belediyesi tamamlama aşamasında. Onun dışında bir iki müjdesi daha var. Buca'yı ilgilendiren. Bunlardan birinci müjdemiz 3 yoldan Buca Kop hattı ihalesi çıkıldı. Her zaman gündeme gelen aynı Şirinyer gibi, kasaplar gibi tramvayımız var. Malumunuz Şirinyer'den eğitime, eğitimden Tınaztepe'ye uzayacak hat. Onu da bu kalan 3 küsur yılımıza sanırım Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle tamamlayacağız. Yani tramvayı açtığınızda, metro hattı devreye girdiğinde, Yıldız girişi yapıldığında, Doğuş Caddesi'nin inşaat tamamlandığında Buca'da trafik sorunu belki birinci olmaktan 8. 9. soruna, bir metropol sorunu dışında olmayacak. Her metropolün trafik sorunu olacaktır. Ama Buca'da bir değil belki 10. 11. sorun olur. Artık Buca kültürü konuşur, sanatı konuşur, güzel parklarını konuşur, gülen insanlarını, okuyan çocuklarını, cıvıl cıvıl etrafta koşan çocuklarıyla daha çok ön plana gelir.
Efendim, yarın da 5 Aralık. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını verdiği tarih. Aslında bir dönüm noktası dünyadaki demokrasi açısından. Son sorumuz da bununla ilgili olsun.
Evet, harika. Tabii bizim hep bir iddiamız oldu. Biraz önce bahsettiğiniz pırlanta merkezleri doğurdu. Biz kadın üretkenliğine, kadının sağduyusuna, kadının sıcaklığına, kadın enerjisine çok inanıyoruz. Eğer kadın sokağa çıkarsa, kadın siyaset yaparsa, kadın bir elini bir parmağını yaptığımız gündelik işleri
Bu alanda çok bayan bürokratınız var mı belediyede?
tabii ki de var. Zaten memur ekibimizde de var. Kendi bürokratımız. Başkan yardımcım zaten bir bayan, özellikle teknik başkan yardımcımız. Bu şundan önemli. Bu hakkın verildiğinin önemini bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Umuyorum kadın bundan sonra Türk siyasetinde, Buca siyasetinde, ticaretinde, sosyal hayatında daha da çok olacaktır. Bu belki alışagelmiş bir söylemdir. Her sektör bir kadın el değmelidir ama bu tamamen içten gelen bir temenni. Umuyorum bu hakkı alan kadınlar, Türk siyaseti Cumhuriyet Halk Partisi bu anlamda bir ilki %30 cinsiyet kotasıyla yeni bir pencere açmıştır ve verdiği değeri somut.
İzmir'deki kadın belediye başkanlarının sayısı azalır. Şu anda ilde 3 tane belediye başkanı var. 2 tane Cumhuriyet Halk Partili, bir tane AK Partili. Dileriz İzmir'deki kadın belediye başkanlarının sayısı artar bu özel günde.
Ben şuna çok inanıyorum. Göreceksiniz. Kadın sayısı arttıkça huzur artacak, birliktelik artacak, sağduyu artacak, üretkenlik artacak. O analıktan, doğuştan gelen bir ana yüreği hangi alana yansırsa o alanı ısıtır. Buradan bu hakla önümüzdeki dönemde siyasi iddiada olacak tüm kadınlarımıza da başarılar diliyorum. Yılmasınlar. Onlar gelsin, gerekirse biz çekiliriz.
İddialı söylem. Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Evet, Mehmet Ali Deniz, bu akşam baretlerimizi taktık ve Buca'daydık. Buca Forbes Caddesi'nde Buca Belediyesi'nin hayata geçirdiği 5 Aralık Dünya Madenciler Günü ile ilgili o anıtın açılışını yaptık.